Selamlar. Bugün Özdebir'in A Y T denemesini inceleyeceğim. Ama çok düzgün bir inceleme olmayacak. Zira elimde kitapçık yok. O yüzden yalandan şöyle bir kitapçık koydum. Yani saçma bir denemeydi. A Y T'sinden bahsediyorum. T Y T'sine girmedim. A Y T'sinin matematik kısmına gelirsek, matematik kısmındaki sorular güzel değildi bence. Yani hem ortalama sorulardı ama kaliteli değildi. Kaliteliden kastım Ö S Y M'ye yakın değildi. Ne bileyim, açı soruları falan güzel değildi bence. Onun dışında zor bir matematiği yoktu. Yapılabilirdi. Ben kırk net bekliyorum, bakalım. Fen kısmında da yani fizikte ya şöyle diyeyim, Özdebir'in şekil çizimleri falan aşırı kötü. Niye düzeltmiyorlar bilmiyorum. Dizgisi, yani dizgisinde bir sıkıntı olduğu belli. Bilmiyorum, dikkate mi almıyorlar, görmüyorlar mı, kimse demiyor mu? Hiçbir fikrim yok. Mesela fizikteki şu indüksiyon sorusunda o teli arkadan mı bağladın, önden mi bağladın, hiçbir şey belli olmuyor. Yani oradan cevap, iki tane cevap da çıkıyordu yani. O yüzden dizgisinde bir sıkıntı vardı. O yüzden o soruyu beğenmedim. Yani güzel soru, yani farklı güzel, yani kaliteli diyebileceğim bir soru var mıydı? Yoktu sanırım. Bütün hepsi klasik sorulardı. Ortalama bir A Y T feni vardı. Hatta ortalama altı diyebileceğim bir seviyeydi. Çok da zor değildi. Oradan da kırk net bekliyor muyum? İşte o indüksiyon sorusundan emin değilim. Ona bakacağım cevabına. Cevapları açıklanınca. Ondan sonra bakarız. Dikkat hatam yoksa artık gelmesin yani. Kaç denemedir dikkat hatası geliyor geliyor. Matematik kırk, fen kırk bekliyorum. Ya böyle dediğim her seferinde de bir yetmiş beşe düşüyorum. Bilmiyorum, bakalım, yaptıklarımdan eminim. Ama dediğim gibi dikkat hatası çıkabilir. Ona bir şey diyemem. Bir de hani sorular biraz şeydi. Dizgisinde falan güzel değildi. Bir de saçma sorular vardı. Hem matematikte hem fende. Bu şekildeydi incelemem. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.